Marvel'da neler oluyor? Henüz Marvel'ın resmen yayınlamaya bile fırsat bulamadığı Avengers Doomsday Thor tanıtımının sızmasından
We just got the second trailer for Avengers Doomsday revealed online.
sadece günler öncesinde Spider-Man Brand New Day fragmanının internete düşmesine kadar.
We have even more leaks for Spider-Man Brand New Day after the full trailer got leaked. We have some more information about the movie, a full plot leak.
Whenever the No Way Home trailer leaked online, Sony put it out the very next day, and well, I feel like Sony would have done that by now, and they haven't yet.
Marvel cephesinde şu an tam olarak neler dönüyor? Geçen haftalarda Marvel'ın genellikle asla aşılmasına izin vermediği bir sınır geçildi. Birbirinden sadece günler sonra iki devasa Marvel projesinden görüntüler internete düştü. Önce Avengers Doomsday'e ait bir tanıtım, ardından Spider-Man Brand New Day'e ait sızdırılmış bir fragman. Marvel'ın tüm yayın taktikleri kontrol üzerinde kuruludur. Tanıtımlar aylar önceden planlanır. Görüntüler etkinliklere, vizyon tarihlerine ve yatırımcı toplantılara göre zamanlanır. Bir sızıntı olduğunda buna kaza der geçersiniz. Ama aynı hafta içinde iki tane olduğunda bu artık kötü bir şans değil. Sistemin bir yerlerinde ciddi bir çöküş var demektir. Sızan görüntüler erken aşama görüntüler de değildi. Bitmiş, kurgulanmış, bilinçli olarak bir araya getirmişlerdi. Hatta sızdırılan Steve Rogers tanıtımı bu hafta resmi olarak da yayınlandı ve birbirinin aynısıydı. Marvel bu fragmanları hazırlarken şöyle düşünüyor. İzleyici bunu sinema salonunda dev ekranda harika bir ses sistemiyle Avatar filmini beklerken görsün ve tüyleri diken diken olsun. Ama sızıntı olunca ne oluyor? Sen bu sanat eserini tuvalette, telefon ekranında titreyen bir kamerayla çekilmiş, sesi boğuk yüz kırk dört piksel kalitede izliyorsun. Marvel'ın istediği vay be ne epik görünüyor ama olan ise bu ne ya, hiçbir şey anlaşılmıyor. Yani Marvel'ın çok spesifik bir ortam için tasarladığı deneyim Instagram ve Twitter gibi sosyal medya platformlarında çöp oluyor. Bu video yayınlandığında Doomsday için sırada bekleyen birkaç tanıtımın daha olduğu konuşuluyor. Ama internette değil, sinemalarda. Söylentilere göre en az üç parça daha görüntü var. Biri Thor odaklıydı ki o da sızdırıldı zaten. Biri Doktor Doom odaklı, diğeri ise kasıtlı olarak gizlenmiş ve yarım bırakılmış bir görüntü. Pazarlama açısından neden böyle yaptıklarını anlıyorum. Sadece sinemada stratejisi aciliyet yaratır. Salonlara giden hayranı ödüllendirir. Fragmanları birer arka plan gürültüsü olmaktan çıkarıp birer etkinliğe dönüştürür. Ama pratikte bu riski çarpanlarını ayırmak demek. Her sinema gösterimi demek yüzlerce telefon, onlarca personel ve sayısız sızıntı noktası demek. O görüntü dev bir filmin önünde oynandığı an Marvel kabul etse de etmese de bu artık sızdırılmış demektir. Zaten Avengers Doomsday tanıtımlarının Avatar'ın yeni filmiyle birlikte gösterilmesi başlı başına sızıntı ihtimali demek. Marvel'ın Avatar'ın gişe başarısı üzerinden Doomsday'e seyirci çekmeye çalışması ya da sırf Doomsday tanıtımları izlemek için Avatar'a gişe yaptırma fikri bana zaten en başından beri mantıksız geliyordu. Evet, sinemada izlemek harika ve etkileyici bir deneyim ama bu koşullarda sızıntının önüne geçmek neredeyse imkansız. Böyle bir durumda sızdırılmaya asla tam anlamıyla çare bulamazsınız. Şimdi tüm sızıntıların içeriklerine bakalım. Neler öğrendik? Sızan Avengers Doomsday tanıtımlarından zaten Steve Rogers olanınkini yayınladılar. Burada konuşacağımız sızıntı Thor hakkında olacak. Ben bu sızıntı hakkında geçen Geçenlerde Instagram'a böyle bir video yapmıştım. Şimdi o videoyu izletmek istiyorum. Avengers Doomsday için Thor fragmanı da sızdırıldı. Zaten sızdırılması bekleniyordu ama biraz erken sızdırıldı. Zaten sızdırılan fragman Fransızca. Tanıtımda Thor babası Odin'e dua ediyor. Diyor ki ben ömrüm boyunca hep savaştım ama artık bir kızım var. Durum değişti. Yeni ve büyük bir düşman geliyor. Yani burada Doktor Doom'dan bahsediyor. Thor da babasından bu düşmanı yenmek için güç istiyor. Tek amacı şu: gidip bu son savaşı yapayım, düşmanı yeneyim ve kızımın yanına geri döneyim. Artık askerler gibi savaşmak değil, sadece kızını koruyan bir baba olmak ve huzurlu yaşamak istiyor. Şimdi sizler daha iyi anlayın diye ben bu Fransızca metni Türkçe'ye çevirttim ve seslendirttim. İşte Thor tam anlamıyla bunları söylüyor.
Baba, hayatım boyunca onurun, görevin ve savaşın çağrılarına yanıt verdim. Ama kader bana hiç ummadığım bir şey sundu. Bir çocuk, fırtınadan korunmuş bir hayat. Bana güç ver her şeyin babası. Bir kez daha savaşabilmek, yeni bir düşmanı yenebilmek ve onun yanına dönebilmek için. Bir savaşçı olarak değil, bir koruyucu olarak. O savaşı tanımasın, huzuru tanısın. Benim hiç tanımadığım o huzuru. Yalvarırım baba, duamı duy.
Bu arada sızıntılardan ve Marvel Sinematik Evreni haberlerinden anında haberdar olmak istiyorsan beni Instagram'dan takip etmeyi unutma. Öte yandan Spider-Man Brand New Day sızıntısı daha da ileri gidiyor. Sadece tonu değil, filmin merkezi çatışmasını da özetliyor. Peter Parker'ı güçlerini kontrol etmekte zorlanırken görüyoruz. Kendi ağlarının içinde uyandığı bir an bile var. Hatta filmin kötü düşmanı ona müdahale etmemesi konusunda uyarılar yapıyor. Görüntülerde Sadie Sink'in gizemli bir rolde olduğu görülüyor. Bu da temiz bir başlangıçtan ziyade çözülmemiş sonuçlarla yüzleşeceğimizi ima ediyor. Marvel'ın sızıntılara tepkisi sızıntıların kendisi kadar açıklayıcıydı. Resmi bir yayınla veya kontrollü bir açıklamayla durumun önüne geçmek yerine perde arkasında sessiz ve agresif bir şekilde hareket ediyorlar. Klipler saatler içinde kaldırılıyor. Telif ihtarları yağmur gibi yağıyor. Bu durum şunu gösteriyor. Marvel'ın önceliği şu an kontrol altına almak. Ama eksik olan şey de tam olarak bu. Kabul etme yok, açıklama yok, dikkati başka yöne çekme yok. Marvel'da sadece sessizlik var. Artık inkar edemeyecekleri bir faktör var. Hayranların davranışları değişti. Sızıntılar artık internetin karanlık köşelerinde yaşamıyor. Her platformda anında yayılıyor. Hayranlar artık neyin önemli olduğunu kendilerinin söylenmesini beklemiyor. Buna kendileri karar veriyor. Kareleri analiz ediyor, temaları çıkartıyor ve beklentiyi aylar öncesinden inşa ediyorlar. Resmi fragman çıktığında çoğu izleyici yeni bir şey keşfetmiyor. Sadece varsayımların doğru olup olmadığını kontrol ediyor. Ki zaten Marvel bunları kaldırsa bile artık yapay zeka ile o görüntüleri neredeyse birebir, belki de daha iyi bir şekilde insanlar kurgulayıp bizlere H D olarak sunuyor. Hatta sizlere de göstermek istiyorum. Steve Rogers fragmanı sızdırıldığında evet kalitesiz bir görüntüydü ama ne olduğu belli oluyordu. İnsanlar sahneleri promptlayıp hemen yapay zekaya neredeyse aynısını yaptırdılar. Şu anda da gördüğünüz gibi hiçbir fark yok neredeyse. Belki yapay zeka daha iyi bile olabilir.
Sonuca gelelim. Büyüsü bozuluyor mu? Bu işin merkezinde bir çelişki var. Hayranlar sık sık sızıntılardan nefret ettiklerini, sürprizi bozduğunu söylerler. Yine de sızdırılan içerikler resmi duyurulardan daha iyi bir performans gösteriyor. Daha hızlı trend oluyor ve daha fazla tartışma yaratıyor. Marvel sadece sızıntılarla değil, sızıntıları ödüllendiren bir ekosistemle savaşıyor. Eğer ki bu sızıntılar kasıtlı değilse, o zaman stüdyonun güvenliği artık operasyonların ölçeğine yetişemiyor demektir. Bu kadar cilalı görüntüler halka ulaşıyorsa bu tek bir kötü niyetli çalışandan fazlasıdır. Bu sistemik bir zayıflıktır. Bazı hayranlar içinse durum daha üzücü. Heyecan. Marvel daha konuşma şansı bulamadan emiliyor. Fragmanlar herkesin aynı anda hazırlıksız bir şekilde tepki verdiği o anlar olmalıydı. Sızıntılar bunu elimizden alıyor. Sürprizin yerini kıyaslama, şokun yerini doğrulama alıyor. Marvel itibarını dikkatle yönetilen ifşalar üzerine kurdu. Eğer o itibarı korumak istiyorlarsa perde arkasındaki bir şeyleri değiştirmeleri şart. Çünkü şu an görünen o ki eğer bu sızıntıların arkasında Marvel yoksa kontrol de onlarda değil demektir.